Evet, Uğur Halı Yıkama olarak e, Isparta halılarımızı tıraşlıyoruz. Müşterilerimizin görmesi açısından uygulama olarak da gösteriyoruz. E, tıraşlanmış olan yeri gösterelim. E, evet, tıraşlanmış olan yerin ne kadar canlı, ne kadar parlak olduğunu görüyorsunuz. E, tıraşlanmamış olan yeri görüyorsunuz. Mat, daha şey, e, altındaki rengin e, soluk, üstündeki rengin soluk olduğunu, altındaki rengin canlı olduğunu görüyorsunuz. Bir de uygulama olarak gösterelim. E, makineyi çalıştırıp. Evet, görüyorsunuz uygulama olarak da gösterdik. Şuradaki rengi de görebilirsiniz.